Uzay Haberleri elli dört, Olay Raporu sıfır iki. Tekrar merhaba, bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari, kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir ya da izleyici nasıl uygun görüyorsa öyle değerlendirebilir. Yalnızca eğlence amaçlı paylaşıyorum. Yine de verdiğim bilgileri son derece ciddiye alıyorum. Görebilecek gözleri olan herkes için paylaşıyorum. Bu yazıyı on iki Aralık iki bin yirmi dört sabahı yazıyorum. Bu, ilk bölüm olan Uzay Haberleri elli üç, Olay Raporu sıfır birin doğrudan devamıdır. Yıldız gemisi Alcyon'da Kaptan Goriel ve ekibiyle geçirdiğim ilk akşam benim için zorluydu. Çünkü yeni odama çekilmeden önce, ki kendimi çok hasta hissediyordum, Goriel, birinci Subayı Maxel, Baş Cerrahı Ver ve Goriel'in emrindeki dört diğer askeri liderle briefing yapmak zorunda kaldım. Yıldız gemisi Sadiklea'da neler olduğunu, elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde onlara anlatmam gerekiyordu. Özellikle gemideki iddia edilen patojenleri ve Sadikleia mürettebatından kimlerin hangi semptomları gösterdiğini öğrenmeye çok ilgililerdi. Briefing sonunda nihayet, beni çok küçük ve sade döşenmiş özel odama götürdüler. Goriel ve Maxel de benimle birlikte odaya girdiler, kapının nasıl çalıştığını açıklamak için. Kapıdaki itme düğmelerinin artık çalışmadığını söylediler. Bu düğmelere basıldığında sadece havanın kaçtığını belli eden bir ses çıkıyor ama kapının açılması için gerekli hava basıncı oluşmadığı için pnömatik sürgülü kapılar açılmıyordu. Bu sorun geminin bu katındaki birçok pnömatik kapıyı etkilediği ve onarımı da zor olduğu için, bakım ekibi yerde manuel kollar takmaya karar vermiş. Bu kollarla kapının açılmasını sağlayacak hava basıncını oluşturmak için birkaç kez basınç uygulamanız gerekiyordu. Kapının diğer tarafındaki koridorda da benzer bir kol vardı. Goriel ve Maxel anlatmaya devam etti. Acil bir durumda kullanılmak üzere bu panelin arkasında bir yangın baltası var, diyerek paneli açıp bana gösterdiler. Sonrasında Taygetan tıbbıyla midem ve sindirim sistemim için verilen ilaçlarla ve açıkçası pek işe yaradığını düşünmediğim iki farklı ağrı kesiciyle dolu halde, yeni küçük odamda biraz dinlenmeye çalıştım.
Fakat odayı incelediğimde büyük bir hayal kırıklığıyla fark ettim ki, sürgülü kapıların yerden tavana kadar uzanan uzun, şeffaf camları vardı. Kalan azıcık enerjimle, ki neredeyse hiç kalmamış gibiydi, kapıya gittim ve camları örtmek için küçük bir battaniye ile birkaç parça kıyafetimi astım. Mahremiyetime ihtiyacım vardı. Küçük odam dört metreye dört metreydi, ayrıca küçük bir banyosu vardı. Penceresi küçüktü, kırk santime doksan santim boyutlarında ve cam inanılmaz derecede kalındı. Daha sonra bu camın şeffaf titanyum alaşımı olduğunu ve tam yüz yirmi santimetre kalınlığında olduğunu öğrendim. Odamdaki her şey son derece ilkel durumdaydı. Tek kişilik sandalyem bile, dökme demirden yapılmış ve sert bir deri yastıkla kaplanmıştı. Tavanda bir panel eksikti, bu yüzden geminin iç kısımlarını, her yere dağılmış boru ve tüpleri görebiliyordum. Ve sonra o tanımadığım gemi seslerinin devasa koleksiyonu vardı ki, bu sesler uykumu neredeyse imkansız hale getiriyordu, oysaki dayanılmaz derecede yorgundum. Bu bilinmeyen sesler, yıldız gemisi Alcyon'daki kalışım boyunca bana eşlik etti. Bu sesler, metal tüplerden geçen basınçlı havadan, çok uzaktan gelen dev bir metalik ritmik sese kadar uzanıyordu. Ayrıca zaman zaman devreye giren ve sonra kesilen güçlü bir manyetik nabız sesi vardı ki, dürüst olmak gerekirse bu seslerin en tüyler ürperticisiydi. Arada bir ortaya çıkan, çok güçlü ve rahatsız edici bir metalin metale sürtünme sesi vardı. Buna zaman zaman beliren gıcırtılı yuvarlanma sesleri eşlik ediyordu ve görünürde hiçbir nedeni yok gibiydi. Daha sonra öğrendim ki bu ses, hemen altımdaki birkaç seviye aşağıda bulunan devasa ve ağır bir top kulesinin hareketinden kaynaklanıyormuş. Bu kule, geminin ön alt gövdesine yerleştirilmişti. Alcyon bir savaş gemisi olduğu için, Sadik'te ya da alışkın olduğum zarif detaylardan hiçbirine sahip değildi. Koridorları bile daha dardı ve üst kısımlarında, duvarlarında her türden boru, tüp ve kablolarla kaplıydı. Her köşede ışıklarla dolu bir elektrik kutusu bulunuyordu ve bu kutulardan girip çıkan kablo ve borularla örülmüş karmaşık bir sistem vardı. Zaman zaman köşelerde yer alan, yer veya tavana açılmış silindirik kapaklar bulunuyordu. Bu açıklıkların içinden çıkan merdivenler ve parlak ışıklar vardı. Toleka veya daha yakın zamanda Sadikleya'dan farklı olarak, bu gemi yedi gün yirmi dört saat aralıksız faaliyet halindeydi ve görevlerini yerine getirmekle meşgul, çok sayıda mürettebatla doluydu. Ertesi gün, Kaptan Goriel ile birlikte revire doğru yürürken, geçitte yüksek basınçlı bir hava sızıntısı nedeniyle o kadar yüksek bir gürültüyle karşılaştık ki, birbirimizi duyamadık.
Revire ulaştığımızda, Doktor Karez bana özel olarak ihtiyaçlarım doğrultusunda hazırlanmış ilaçları teslim etti. Goriel ile birlikte aynı koridordan geri dönerken, beş dakikadan kısa bir süre içinde, hava sızıntısının olduğu yerde iki mürettebat üyesinin yer panellerini açarak sorunu onarmakta olduğunu gördük. Geçerken, iki mürettebat üyesi dik bir şekilde ayağa kalkıp selam verdiler. Bu düzeyde bir disiplin ve verimlilik karşısında oldukça etkilenmiştim. Yürürken Goriel'e, yalnız olduğum halde bile mürettebatın bana selam verdiğini fark ettiğimi ve bunun gereksiz olduğunu düşündüğümü söyledim. Goriel ise yüzünde güven verici bir gülümsemeyle, "Evet, bu kesinlikle gereklidir," dedi. Rütbeye duyulan saygı, etkili ve sadık bir komuta zincirinin korunması için esastır. Siz bizim kraliçemizsiniz ve bu nedenle Taygetan ordusunun en üst komutanısınız. Sizin rütbenizden üstün kimse olmadığından, yanınızdan geçen herkes size selam vermek zorundadır. Hayatım boyunca bu kadar saygı görmemiştim. Toleka ve Sadikleya'daki samimiyet ve küçümsemenin hakim olduğu ortamlardan sonra bu tutum benim için oldukça şaşırtıcıydı. Burada ise hak ettiğim şekilde, bir kraliçe olarak muamele görüyordum ve bu durumu içselleştirmem zordu. Aynı gün, Alcyon'dan dört büyük askeri nakliye aracı Sadikleya'nın hangarına indi. Belki gereksizdi ancak bu araçlardan dört eğitimli saldırı birliğiyle birkaç zırhlı askeri araç indi. Kısa sürede Sadikleya'nın hangar katı en az yüz askeri personelle doldu ve bir kısmı hangar katında ileri harekat üssü kurmaya başladı. Çadırlar kuruldu, çevre kum torbalarına benzer malzemeler ve taşınabilir enerji kalkan duvarlarıyla çevrelendi. Elektrik jeneratörü treylerleri ve çok sayıda iletişim anteni kuruldu. Çadırlardan birinde komuta ve iletişim merkezi oluşturuldu ve hareketleri, sanki bir gezegen yüzeyinde üs kuruyormuşçasına disiplinliydi. Daha sonra öğrendim ki, bu uygulama tam bağımsızlık protokolü kapsamında gerçekleştiriliyordu. Yani askeri birliklerin bindikleri gemiden hiçbir destek almadan tamamen bağımsız faaliyet gösterebilmesi gerekiyordu. Üs kurulurken, tam donanımlı uzay kıyafetleri giymiş dört saldırı takımı, üzerlerinde gemideki olası patojenlerden izolasyon sağlamak için tasarlanmış kasklarla birlikte, geminin köprü bölümüne yöneldi. Buradaki görevli personeli görevlerinden alarak, Sadikleya Yıldız gemisinin tam kontrolünü ele geçirdiler.
Kontrolü ele geçirirken, Alcyon askeri ekipleri Sadikleya'nın günlük kayıt defterinin birkaç aydır kullanılmadığını fark ettiler. Defterde yeni girişlerin olmaması, daha sonra ciddi bir düzensizlik olarak rapor edildi ve olası kötü niyetli bir durumun işareti olarak değerlendirildi. Ardından ekiplerden onlarca kişi, Sadikleya gemisi içinde, Kritik İletişim Merkezi, C I C, güvertesi ve Merkezi Atrium gibi kilit noktalarda pozisyonlar aldı. Daha sonra ekipler, mürettebatın büyük çoğunluğunun bulunduğu, gemideki yirmi beş tıbbi kuru kapsülden yirmi ikisinin içinde çoğunlukla kabuğuna çekilmiş halde olduğu tıbbi bölüme ulaştılar. İşte burada, tamamen benim onayım ve gemide kalan birkaç kişinin kabulü olmasına rağmen, gemiye askeri müdahale sırasında karşılaştıkları ilk direnişle karşılaştılar. Geriye kalanlar, bu askeri güç gösterisini gereksiz, aşırı, korkutucu ve hatta aşağılayıcı buluyorlardı. Sadikleya'da hala ayakta kalan az sayıdaki dostumuzun bu hislerini ve bakış açılarını anlayabiliyorum, ancak askeri birlikler başka türlü hareket edemezdi. Çünkü protokolün var olmasının bir nedeni vardı ve içeride neyle karşılaşabileceklerini bilmiyorlardı. Alcyon'un tipik verimliliğiyle, Kaptan Goriel'in baş cerrahının liderliğindeki askeri sağlık ekipleri Sadikleya'nın tıbbi bölümüne, revirine, ulaştılar ve derhal işe koyuldular. Önceden sadece üç sağlık personelinin bulunduğu Sadikleya reviri, bir anda Alcyon Yıldız gemisinden gelen kırktan az olmayan tıbbi eğitimli personelle doldu. İlk amaçları, kuru kapsüllerde bulunan hastaların biyometrik ve sağlık verilerini incelemekti. Çünkü Sadikleya'daki herkesin, bir dereceye kadar, hasta olduğu biliniyordu. Sadikleya Yıldız gemisinin baş cerrahı Senetre, birkaç saat boyunca kuru kapsülde dinlendikten sonra ayağa kalktı ve yeni gelenlere yardım etmeye başladı. Durumu şöyle açıkladı: mürettebatın tamamında şiddetli grip benzeri belirtiler vardı. Dayanılmaz öksürükle birlikte şiddetli ve akut bir gastrointestinal enfeksiyon mevcuttu. Bu enfeksiyon, çok şiddetli karın ağrıları ve yüksek ateşle karakterize olup, salmonella ile uyumluydu. Ayrıca bağırsak krampları ve tehlikeli felçler görülüyordu. Doktor Weir, Sadikleya'nın tıbbi bilgisayarlarındaki verileri görmek istedi ve işte o noktada işler garipleşmeye başladı. Baş cerrah Senetre'nin Doktor Weir ve ekibine aktardıkları, geminin tıbbi bilgisayarlarından alınan verilerle uyuşmuyordu. Bu bilgisayarlar, kuru kapsüllerdeki biyometrik sensörlerden ve mürettebat üzerinde yapılan laboratuvar testlerinden gelen bilgileri içeriyordu.
Senetre salmonella olduğunu belirtirken, veriler herhangi bir bulaşıcı patojen bulunmadığını gösteriyordu. Senetre yüksek ateş tespit ettiğini söylerken, kuru kapsüllerden alınan biyometrik ölçümler normal vücut sıcaklığını işaret ediyordu. Alcyon'dan gelen Doktor Ver'nin tıbbi asistanlarından biri yanına gelerek, yanlarında bulunan gelişmiş tıbbi ekipmanlarla yapılan patojen taramalarının sonuçlarını gösterdi. Sonuçlar netti, Sadiklea'da havadan bulaşan herhangi bir patojen yoktu ve başka herhangi bir patojenin varlığına dair de delil bulunmamaktaydı. Ancak, daha sonra spor maruziyeti olan kişilerde akciğerlerde ve bronşlarda güçlü bir mantar enfeksiyonu olduğu tespit edildi, fakat bu bulaşıcı değildi. Daha sonra, küçük mürettebat üyesi Yazhi Sofya'da hafif bir salmonella enfeksiyonu tespit edildi, fakat bu başka kimseye yayılmamıştı. Doktor Ver, ekiplerine herhangi bir tehlike olmadığını anlayınca ve bu durum Sadikle'a baş cerrahı Senetre'yi dehşete düşürse de, tüm kaskların çıkarılmasını emretti. Doktor Ver, ardından alternatif tedaviye başlamak üzere herkesi tıbbi kuru kapsüllerden hemen çıkarmalarını emretti. Senetre ve orada bulunan birkaç Sadikle'a mürettebat üyesi, ayrıca Haşmallim Özel Kuvvetleri Operatörü Salapael, bu emirlere şiddetle karşı çıktı ve itiraz etmeye başladı. Gelişen tartışmada Senetre ve arkadaşları, Sadikleya'daki rütbeleri nedeniyle Doktor Ver ve ekibine emirler vererek onları görevden çekilmeye zorlamaya çalıştı. Çünkü gemideki mürettebat, Alcyon Yıldız gemisinden gelen ekiplerden daha yüksek rütbeye sahipti. Doktor Weir'in ekibini geri çekmekten ve Kaptan Goriel, Maxel ve bana, yakındaki Alcyon Yıldız gemisinden süreci takip ediyorduk, rapor vermekten başka bir seçeneği kalmamıştı. İşte tam da bu noktada Sadikleya'daki arkadaşlarımı kızdıracağını ve belki de bana tamamen sırt çevirmelerine neden olacağını bildiğim bir kararı almak zorunda olduğumu fark ettim. Taygeta Kraliçesi olarak verdiğim emirle, Sadikleya Yıldız gemisinin tüm mürettebatının rütbe, unvan ve görevlerini iptal ettim ya da dondurdum. Bu karar, Kaptan Goriel'in, Doktor Weir'in ve onun personelinin, ayrıca gemiye çıkan diğer tüm askeri personelin görevlerini etkili bir şekilde ve Sadikleya'nın orijinal mürettebatının müdahalesi olmadan yerine getirebilmeleri için tek yoldu. Ayrıca bu rütbe ve görev iptalinin alınmasının bir başka güçlü gerekçesi de, Doktor Weir'in ulaştığı ilk ve rahatsız edici ön bulgularla ilgiliydi. Onun tıbbi ekibi tarafından toplanan tüm veriler, Sadikleya'da yaşanan durumun, kaynağı bilinmeyen bir tür, ortak paylaşılan psikozal sanrı durumu ile daha uyumlu olduğunu gösteriyordu.
Doktor Ver ve ekibi, Kaptan Goriel, Maxel ve bana verdikleri bilgilendirmelerde, bu durumun yüksek olasılıkla, uzun süreli yıldız gemisi izolasyonunun sebep olduğu bir kolektif psikozal epizoddan kaynaklandığını belirttiler, özellikle de Sadiklia'nın mürettebat sayısının çok az olması bu durumu destekliyordu. Yine de Doktor Ver, başka bir şeyin daha devrede olduğuna dair güçlü kanıtlar sundu. Tüm Taygetan askeri personeli, özellikle de sağlık birimi, astral konularda ve dünyada paranormal kabul edilen ancak Taygeta'da normal olarak görülen fenomenlerde oldukça eğitimlidir. Doktor Ver, bu tür öteki taraftan kaynaklanan sağlık sorunları konusunda bir otorite olarak kabul edilir. Aynı şekilde, tıbbi kadrosundaki diğer isimler Doktor Karez ve Doktor Zari de bu alanda uzmanlaşmıştır. Doktor Ver, Doktor Karez ve Doktor Zari, Sadikleya Yıldız gemisinde olup bitenlerin son derece organize ve karmaşık bir astral, ruhsal saldırı ile uyumlu olduğunu ısrarla belirttiler. Bu saldırının, hedef kişilere zarar vermek amacıyla, öteki taraftan, bilinçli manipülasyon teknikleriyle yürütüldüğünü ifade ettiler. Üçü de Doktor Senetre'nin ve orada bulunan diğer Sadikleya mürettebatının o sırada gerçekten çok hasta olduklarını ve sanki dışsal bir güç tarafından telkin edilen bir tür trans halindeymiş gibi davrandıklarını vurguladı. Günler geçtikçe kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım ve bana zarar veren her neyse, onun etkisinden yavaş yavaş kurtulmaya başladım. Artık daha fazla şey yiyebiliyor, rahatsızlanmıyordum ve gücüm yavaş yavaş geri geliyordu. Neyse ki Sadikleya mürettebatının tamamı için de aynı şey söylenebilirdi, bazıları diğerlerine göre daha hızlı iyileşiyor olsa da. Sağlığı en kötü durumda olan kişi ise Dorkalel'di. Çünkü hem güçlü bir akciğer enfeksiyonuyla mücadele ediyor, hem de mide ve bağırsaklarında devam eden başka bir sorunla boğuşuyordu. Öte yandan, gemideki en hızlı iyileşen kişi küçük Yazhi Sofia'ydı. Birkaç gün sonra çoktan yatağının üstünde zıplamaya başlamıştı bile. Günler geçtikçe ve neler olup bittiğine dair araştırmalar derinleştikçe, Alcyon Yıldız gemisinden Doktor Ver, Doktor Kares ve Doktor Zari, nihai bir sonuca ulaştılar. Sonuç şuydu, yaşananlar, güçlü ve eşgüdümlü bir astral saldırı sonucu, paylaşılan zihinsel olarak koşullandırılan sanrısal psikoz, delüzyonel bozukluk, kaynaklı psikosomatik bir hastalıktı. Bu saldırının hedefinde özellikle Dorkalel ve ben vardık.
Mürettebatın geri kalanı ise, eğer yeni veriler ortaya çıkmazsa, sadece dolaylı etkilenen kişiler olarak değerlendirildi. Taygeta Yüksek Konseyi'ne, Toleka şehrine iletilen resmi ve rahatsız edici sonuç ise şuydu: bu yaşananlar, benim ve Dor Kalel'in hayatına karşı düzenlenmiş bir suikast girişimiydi. Muhtemelen Dor Kalel beni desteklediği ve çok fazla şey bildiği için hedef alınmıştı. Peki bunu kim yaptı, neden yaptı ve nasıl yaptı? Bu sorular hala yanıt bekliyor. Ben bu satırları yazarken olaylar hala gelişmeye devam ediyor. Süreç henüz tamamlanmadı, bu konu hakkında daha fazla bölüm ve daha fazla video gelecek. Eğer dünya yörüngesindeki diğer Taygetan gemiler orada ne yapıyor diye merak ediyorsanız, işte cevabınız. Devamı gelecek. Bugünlük bu kadar. Her zamanki gibi videomu izlediğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tüm bunlar bu kanalın büyümesine büyük katkı sağlıyor. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgi ve minnetle. Arkadaşınız Mari.